Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Evet, ilk olarak mesele nedir? Odaklandığınız konu nedir? Onu görelim. Evet, biraz dinlenmeye ihtiyacınız var gözüküyor burada. Değnek dokuzlusu. Şimdi burada belki de sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir süreci geride bırakmışsınızdır. Ama siz hala belki de bir mücadele içinde olmanız gerektiğini düşünerek kendinizi zorluyor olabilirsiniz ama artık enerjinizi toplama, yaralarınızı sarma zamanı diyor burada değnek dokuzlusu. Çünkü buna ihtiyacınız var. Yani sonuç olarak yeniden bir mücadeleye girebilmek ya da işte yeniden belki de yani enerjinizi verebilmek için bu dinlenme aşamasına ihtiyacınız var diyor. Ben yapmazsam olmaz demeyin. Yani mutlaka burada biraz geri çekilmeniz gerekiyor. İlişkilerle ilgili olarak da belki de kendinizi çok zorlayarak duygunuzu, düşüncenizi ifade ettiniz. Artık bir geri çekilin. Hem siz dinlenin hem karşınızdaki kişi, partneriniz belki de bu konuları bir sindirebilsin. Belki de onun yani size işte bir girişimi olacak. Mesela bunu da belki de beklemeniz gerekiyor olabilir. Yardım teklifleriyle karşılaşabilirsiniz. Bunları da geri çevirmeyin. Bir anlığına belki de sizi zorlayacak bir şey mi var diyerek böyle bir dikkatli, temkinli, tedbirli mi olmalıyım dersiniz ama onun zamanı değil. Henüz öyle bir durum yok. Rahat olun diyor değnek dokuzlusu. Ne yapmamalısınız acaba bu konuda? Evet, bakın yani burada da yine kral pozisyondasınız siz diyor. Yani o dağı tırmandınız. Artık daha huzurlu, daha sakin bir alandasınız. Yani bunun farkında olmak zorundasınız diyor Kılıç Kralı. Tabi burada olasılıkların kralı diye de bahsedilir Kılıç Kralı için. Hani siz belki de tahminlerde bulunuyorsunuz. Zihninizi çok yoruyor olabilirsiniz. Neler olabilir acaba şeklinde. Ama burada sizin aklınıza gelmeyen şey olmakta diyor. Yani çok daha kolay olacak belki de. Çok daha kolay bir çözümü var belki de. Yani ondan dolayı dediğim gibi yani burada dağ tırmanıldı artık. Kılıç savrulur pozisyonda değil. Havaya kalkmış pozisyonda değil. Burada var evet. Yine düşünün ama daha kolay olacağını belki de düşünmelisiniz. Ya da burada yani başka bir çözüm var ama siz bilmiyorsunuz mesela. Yani ondan dolayı burada biraz daha sizi rahatlatacak belki de Bir durumun içinde olduğunuzun farkında olmalısınız. Hani sanki çok tetikte olmanız, çok kontrollü olmanız gerekiyormuş gibi davranmayın. O eşik geçildi artık diyor Kılıç Kralı. Peki ne yapmalısınız? Ekstra ona bakalım. Evet, kalbinizle konuşmalısınız. Çok düşündünüz artık diyor çünkü. Ve karşı cins tabii burada görünüyor. Tabii ki burada romantik ilişkilerle ilgili olarak partnerinizle belki de neler olup bitiyor onu anlatmanız gerekiyor olabilir. Ama burada temelde birbirini çok seven, hep yardımcı olmaya çalışan bir uyumun, ahengin olduğu yani iki kişiden bahsedilir. Dolayısıyla bu sizin çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, iş arkadaşınız ya da aile üyelerinizden biri de olabilir. Dolayısıyla burada belki de bir planınız var, düşündüğünüz bazı şeyler var ya da bir probleminiz var. Her neyse, yani bunu paylaşmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü farklı bir bakış açısı sizin görmediğiniz şeye işaret edecek. Kılıç Kralı'nda da dediğim gibi yani belki de o kolay çözümü size işaret edecek. Siz hiç öyle düşünmüyordunuz mesela. Sizin hiç aklınıza gelmemişti öyle bir şey gibi. Hani olabilir. Ya da burada sizi geren, sıkan bazı şeyler var. Hep içinizde tuttuğunuz bir şeyler var. Bunları ifade ettiğinizde gayet de burada belki de anlayışla karşılanacaksınız mesela. Öyle bir şey de olabilir. Gelelim sonuç kartına. Bakalım bu konu nereye gidiyor? Evet, kupa dokuzlusu. Değil mi? Mutluluğun, memnuniyetin kartı diyebiliriz burada. Yani bu duyguyu bize ne yaşatır? İşte belki de çok sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişilerden bizim ne kadar önemli olduğumuzu, bizi ne kadar sevdiklerini duyarız, fark ederiz. Bundan kaynaklı olabilir. Ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığımız işler, keyif alarak yaptığımız işler vardır. Bunun neticesinde bu hissiyatı yaşarız mesela. Fakat burada asıl anlatılan, şimdi bu konularla ilgili bazı belki de pürüzler çıkabilir. Siz şimdi bunları tabii ki bu bardakları gayet düzgün bir şekilde dizdiniz. Mesela bundan kaynak siz titiz bir insan da olabilirsiniz mesela. Gayet böyle kontrollü, planlı, programlı biri olabilirsiniz. Ve bunları siz yaptınız ama bunu beğenmediler. <laughs> Yani mesela böyle bir şey olabilir. Yani sizin gibi başkalarının da hani bir konuya aynı perspektiften bakmasını beklememelisiniz diyor burada Kupa dokuzlusu. Yani sizin için güzel olan bir şey başkası için güzel olmayabilir yani. <laughs> Ondan dolayı burada hemen savunmaya geçmeden anlamaya çalışın der burada. Hani empatiyi kurun, sezginizi takip edin. Orada bir nefes alın. Çünkü buradaki o mutluluk, memnuniyet hissi eğer bunu yaparsanız katlanarak size geri dönecek <laughs> diyor. Yani daha da mutlu olacaksınız burada.
Yine burada da bakın hep sizin göremediğiniz ya da sizin fark edemediğiniz bir şeyi başkalarının size sunması gibi bir durum anlatılıyor aslında burada. Yani bu dinlenme pozisyonuna çekilerek aslında biraz sakin kalarak belki de ufkunuzu açacak güzel detayları yakalama şansınız olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.